Şimdi Ko Nang Yuan adasındayız. Burası özel bir ada. Yani bir sahibi var. Giriş ücreti ödüyorsunuz. Ve Güneydoğu Asya'nın en güzel on adasından birisi olarak geçiyor burası. Şimdi buradan da şöyle bir yoldan diğer adaya geçiyoruz. Yani suyun içinden. Şöyle bir tur atacağım size şimdi. Bana sorarsanız bu ada herkesin mutlaka en az bir kez gelip görmesi gerektiği nadir yerlerden birisi. Gelinvegörün.
Bill och Gull, vi måste gå till strandväskan för min plånbok ligger där i.